Bana niye öyle bakıyor? Ne geçiriyor aklından?
Ne güzel gözleri var.
Umarım bir zarar vermez. Elime sert bir cisim alsam mı ki?
Bana bakınca ne görüyor acaba? Aşk mı?
Dudağını niye öyle büzüyor?
Elini tutsam, gel desem, kadınım ol desem olur mu? O da sever mi beni?
Bugün bizi affetsin artık. Kenan'la birlikte bir işimiz var. Tamam, görüşürüz.
Ne diyor?
Koç antrenman yaptıracakmış. Neredesiniz diyor.
Sen de benim yüzümden antrenmanı kaçırdın.
Yok be, boş ver. Sonra kapatırız farkı.
Al bakalım.
Tamam.
Tıkır tıkır da çalışıyor.
Buyurun, bu da ücreti.
Teşekkür ederim.
Şu yüzüğe bakabilir miyim? Soldakine.
Tabii. Tabii ki.
Nasıl?
İyi.
Ne kadar bu?
yirmi lira.
yirmi. Ne diyorsun?
Sen bilirsin.
Alıyorum.
Peki.
Ne yapacaksın bu yüzüğü?
Müge'ye vereceğim. Bu akşam.
Buyurun. Teşekkür ederim. İyi günlerde kullanın.
Hadi yürü.
Tiyatronun müdürü annesinin yakın arkadaşıymış. Her yerini gezdik, karıştırdık. Görsen öyle güzel şeyler vardı ki.
Yalnız mıydınız?
Evet. O gün kapalıymış. Bizden başka kimse yoktu.
Sadece tiyatroyu mu gezdiniz yani? Başka bir şey yapmadınız mı?
Oyun da oynadık.
Nasıl bir oyun?
Ben prenses oldum, o korsan.
Ee?
Sonra beni öptü.
Dudağından mı? Kim, ondan mı?
Kenan.
Ne diyor?
Akşam buluşalım, bir şey söyleyeceğim diyor.
Sakın sana aşık olduğunu söylemesin. Vallahi bir an evvel Tayfun'la birlikte olduğunuzu söyle Kenan'a. Senden ümidini kessin çocuk.
Tayfun'la birlikte miyiz?
E kızım öpmüş ya seni işte.
Ama bir şey söylemedi bana.
Ya.
Hadi koş koş. Sallanmayın. Hadi koş koş koş.
Of.
Sallanmayın hadi.
Of.
Abi bu koç çok insafsız çıktı ya.
Of.
Bittim ben ya. Eve sürünerek gideceğim ya.
Sen mi ben mi?
Ay. Ya.
Ay öldüm ya.
Of.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Biraz da basket oynasak diyorduk hocam.
Aynen hocam.
Bu halinizle mi? Hepiniz dökülüyorsunuz be. yirmi dakika geçmeden bir kenara yığılırsınız.
Ne zaman oynayacağız peki?
Önce kaslarınız kuvvetlenecek. Hanım evlatlarıyla işim olmaz benim. Çalışma sistemini beğenmeyen varsa çekip gitsin hemen.
Lütfen çıkarın beni buradan, lütfen ya.
Boşuna bağırıp da güzel sesine yazık etme yavrum. Seni burada kimse duyamaz.
Ökkeş, ben buradan bir çıkayım. Yemin ederim bunun hesabını soracağım sana. Açın ya, açın şunu.
Buradan çıktığımızda Bana soracağın tek bir şey olacak helalim.
açın ya.
Sen de beni seviyor musun Ökkeş diyeceksin. Ökkeşim diyeceksin. Aşkım için yalvaracaksın bana.
Allah'ım, bir zır deliyle burada çürüyeceğim. Ya gençliğim güzelliğim gidecek elimden.
Korkma yavrum. On dakika kalacağız sadece burada. Sonra çıkaracaklar bizi. Hala genç, taze ve taş gibi olacaksın. Tam istediğim gibi.
Salak. Yarım saattir buradayız. Farkında değil misin?
Öyle mi? Hiç farkında değilim vallahi. Zaman senin yanında duruyor helalim. Uzun kaldığımıza göre bana daha fazla aşık olacaksın demektir. <laughs>
Ökkeş, değil yarım saat. Bir ömür boyu ıssız bir adada seninle baş başa kalsam yine de sana aşık olmam.
Olacaksın. Evimin kadını, çocuklarımın anası yapacağım seni.
Ya hayır ya.
Evet, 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 evet.
Yabansın Ökkeş. Tam bir yabansın.
Yabanlar da sever.
Ya, geri zekalı.
Oğlum ne alaka ya? Şimdi top atıp tutmaya başladık.
Bu adamdan koç falan olmaz abi.
Millet çoktan eve gitti, biz burada kaldık.
Of ya. Ne güzel şimdi yatağımda uyuyor olacaktım.
Ben de Türkan'la beraber evde boş zaten. Film izliyor olacaktık ya.
Bir hamburger yemek için neler vermezdim ya, of.
Hocam biz hep böyle mi yapacağız? Yani karşılıklı birbirimize top mu atacağız böyle?
Ben istediğim sürece yapacaksınız, evet.
Çattık arkadaş ya.
Hoca değil, bela bela.
Bunun basketbolla hiçbir alakası yok. Ben gidiyorum ya.
Gidiyorsun çünkü yoruldun. Kolların zayıf. Üstelik kişiliğin de öyle. İlk düşündüğün şey pes edip kaçıp gitmek.
Ben hiçbir zaman pes etmem. Zayıf da değilim. Buradaki herkesten daha iyi oynuyorum ben.
O zaman neler yapacağını bana ve arkadaşlarına göster prenses. Benimleyken ayakta durmayı öğreneceksiniz. Kollarınız ve bacaklarınızla birlikte ruhunuz da gelişecek. Mücadele etmeyi ve sabretmeyi öğreneceksiniz. İstemeyen varsa şimdi hemen gitsin. Kalmak isteyense sıkı bir çalışmaya hazır olsun. Çünkü hayatta hiçbir şeyi çalışmadan elde edemezsiniz. Kalıyor musun yoksa kaçıyor musun?
İçimdeki ateşi söndürtmem, söndüremezsin. Bu kaçışların sonu yok. Sen hep benimdin, benimsin. Sen benim kaderim, belki tek gerçeğim. Artık sevmediğin yalan, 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 yalan. Of, hayata isyanım, adın tutsaklığım. Artık vazgeçtim. Yalan, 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 yalan. Sen hep benimdin, benimsin.